Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan yüz yüze eğitim ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Bu sabah yaptığı bu açıklamaları ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, okula giden çocuklarımızın ailelerindeki vaka artışı toplumdaki genel artışı oranla %20 daha düşük. Okullarımız güvenli yerler. Çünkü sürekli kontrol var. Bu gelişmeler ışığında tamamen normale dönmek belki mümkün olmasa da hijyen koşullarını sağlayarak aşının bize kattığı güçle yeni eğitim öğretim yılını yani Eylül ayını tüm kademelerde tam zamanlı yüz yüze eğitimle başlamak istiyoruz dedi. Ve okul öncesi yaz okulu ile alakalı çok önemli açıklamalar yaptı. Okul öncesi yaz okulu açılacak. Eylül ayında ilkokula başlayacak olmasına rağmen okul öncesi eğitimde yararlanmamış çocukların hazır bulunuş düzeyini arttırmak ve ilkokula ekranlarıyla eşit şartlarda başlamalarını sağlamak amacıyla okul öncesinde yaz okulları açılacak. 2020-2021 eğitim öğretim yılı ile sınırlı olmak üzere okul öncesi eğitim almamış çocukların genellikle kaydedilmesi şartıyla imkanlara uygun olacak okullarda okul öncesi eğitim almış çocuklar da yaz okuluna kaydedilecek. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamalarında öğrenciler başta olmak üzere eğitim paylaşımlarına önemli mesajlar da verdi. Okuma bayramını kapsayan online olarak Elazığ'daki öğrencilerle bir araya gelen Milli Eğitim Bakanı Selçuk, bu sene biraz zor geçti farkındayım ama önümüzdeki öğretim yılından itibaren daha yoğun bir şekilde yüz yüze eğitime arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle bir araya geleceksiniz, güzel eğitim faaliyetleri yapacaksınız dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.